Dinimiz sadece seccade serip namaz kılmaya yönelik bir din değil. Namazı, orucu, haccı, cihadı ve bizim mübarek bildiğimiz, mübarek bildiğimiz bütün amelleri birer parça gören dindir. İslam bütün bunların ortak adıdır. Sadece namaz kılmak, sadece tesbih çekmek, sadece hafız olmak İslam değildir nasıl bir insan sadece gözüyle insan olmuyor bir insanın gözünü çıkarıp alınca insan almış olmuyorsun insandan bir organ çıkarmış oluyorsun İslam'da böyle sadece onun tesbihine zikrine takılıp kalırsan en büyük yatırım kaynaklarını kaybetmiş olursun sadece camiyi İslam simgesi olarak görür evinde camilik pozisyonlar üretemezsen Din olarak sadece cuma hutbesini dinler ama riyaz Salih'in okumayan, İhya-i din okumayan bir Müslüman olarak ahirete gidersen, büyük sermayeler kaybetmiş, yatırım imkanlarını, fırsatlarını heba etmiş birisi olarak ahirete gitmiş olursun. Bunları nereden biliyoruz kardeşler? Allah'ın elçisi, peygamberi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den biliyoruz.